Bir tilki kadar kurnaz, şeytanı bile baştan çıkaracak kadar yakışıklı. Kızları bu gülüşüyle cehenneme kadar peşinden koşturuyor. Zengin kızların bulunduğu her yerde hazır ve nazır.
Biz şimdi ne yapıyoruz?
Reklam yapıyoruz.
Tamam, yaptığımız işlem ne?
İşlem e, sıvı nano.
Sıvı nano. Bu sıvı nano ne yapıyor?
Sıvı nano e, ile ekranların kırılma riski yüzde bire düşüyor. Ekranlar e, yüzde altı yüz daha dayanıklı oluyor.
Evet. Sence sağlıklı bir şey mi bu?
Sağlıklı değil ise de biz sağlıklı duruma getiriyoruz.
Bak, iki damla damlattık buraya.
Evet, şimdi görüyorsunuz, görmüş olduğunuz gibi burada arkadaşımız e, sizlere e, nasıl yapılır, nasıl şekillendirilir.
Şimdi makinemize koyuyoruz bunu.
Makineye e, şu anda koyuyor. Bu gördüğümüz e, sıvı nano oluyor. Sıvı nano e, sel ile ekranların kırılması riski yüzde bire düşüyor.
Sel mi jel mi?
E, jel.
Jel.
Ekranlar e,
Çizilmeye, kırılmaya.
dayanıklı oluyor.
Peki şimdi ceviz kıracağız mı?
Bu alet buna ceviz kıracağız tabii ki. Cevizi kırmamız gerekir. E, kır bakayım aslanım.
Makinemiz çıksın içeriden.
Ha, makinemiz çıksın, cihazımız çıksın, ondan sonra bu şeyi kıracağız.
Cihazımız.
Çivi de çakacağız mı?
E, tabii ki dayanıklı olması için çivi de çakacağız. Şimdi şu aletimizi sizlere tanıtıyoruz biz. Bu arkadaşımız şu anda telefonu içerisine yerleştirdi ve buna sıvı nano diyoruz. Sıvı nano e, sel ile ekranların kırılma riski yüzde bire düşüyor. Aynı zamanda düşüyor. Ekranlar yüzde altı yüz e, daha dayanıklı oluyor, daha güçlü oluyor, dinamik oluyor, sağlıklı oluyor.
Yani taklitlerimizden sa- sakının diyor.
Beş kavanoz bol, elli lira vergi bol.
Tabii ki şu anda daha dayanıklı oluyor. Risk, dayanma riski daha güçlü oluyor. Bak şu anda arkadaşımız bu makinemize, bu cihazlarımızı koydu.
Aynı zamanda tabii
Şu anda e, cihazlarımız biraz sonra hazır duruma gelecek. Arkadaşımız güzelce hazırladı. Ee, az önce de tanıtmış olduğumuz gibi bu e, makine koyduğumuz e, alet olsun. Buna ne diyoruz? Bunun ismi sıvı nano oluyor. Sıvı nano.
Yani ekranların camları kırılmıyor.
Ekranların camları kırılmıyor.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Aynı zamanda ekranlarımızda çizik,
Buralarda parfüm satan bir yer var mı?
altta var abi, Ziraat Bankası'nın aşağısında.
çizik herhangi gibi bir olay.
Ziraat Bankası'nın aşağı.
Arkadaşımızın biraz önce yaptık. O telefonu verebilecek mi?
Orada orada.
Yani ekran koruyucu yapmaya gerek kalmıyor mu artık?
Ekran koruyucu yapmaya gerek yok. Çizikleri falan sıfırlıyor. Yani telefonu bu cihazın içerisine koyduğumuzda şu anda bak sıfırladı. Açıyoruz.
Şu an cihazımız hazır.
Açıyoruz. Bak cihazımız şu anda ekranlarda çizikler dahil komple hepsi gitmiş durumda.
Şu an cihazımız hazır.
Buna ne diyoruz?
Bu e, yapılan hadisenin ismi sıvı nano oluyor. Sel ile ekranların kırılma riski yüzde bire düşüyor. Aynı zamanda ekranlar yüzde yüzde altı yüz daha uzun ömürlü, dayanıklı ve de daha güçlü bir şekil alıyor. Bak şu anda şu ekranımızı bak görmüş olduğumuz gibi yüzünde bu ekranı şu anda tanıyamıyorduk. Ama bu cihaza girdikten sonra sıvı nanonun içine ne oldu? Tertemizce sıfırlanmış olarak bu telefonumuz yapılmış durumda. Şu anda bu telefonumuzun sahibi burada. E, efendim e, memnun musunuz bu yapılan?
Bilmiyorum, ceviz kıralım görelim.
Deneyelim bakalım.
E, buyurun. Cevizi de kırıyoruz.
Fındık mı kıralım, ceviz mi? Önce fındık
Fındık,
Yılanoğlu fındık
kıralım.
fındık,
kırsın canım.
Fındık kıralım.
fındık kırılsa daha e, rutubetli olur. Şeyli, e,
Rutubetli mi?
Biraz daha sağlam olur değil mi fındık?
daha sağlam olur.
Bir de yılanoğlu kırsın o zaman.
Buyurun.
Ceviz, ceviz kıracağız derken ben kırmasam diyorum.
Bir de sen kır bakalım. Kır kır.
Kır kır dene, uygula dene.
Hayır kır. Ekran
Kırmayın.
Kır bakalım hadi, kır tamam.
ekran kırıl ekran kırılırsa ekranı ben takacağım. Sen kır.
Beyler şimdi e,
Bir dene bakalım.
Besmele çek de.
bu görmüş olduğumuz telefon e, şu anda e, cevizi kırdığımız gibi sıvı nano, aynı zamanda şu fındığı da bunda kıracağız.
Sıvı nano.
Bunu kırıyoruz.
Vur vur, hızlı vur.
Korkmadan, korkmadan.
Hızlı vur.
Korkmadan.
Valla ben bunu yapamıyorum ve e, anlayan ustasına veriyorum.
Bak. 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 Bunu korkarsan olmaz bu.
Buyurun.
Bunu korkmayacaksın.
Bak görüyorsunuz. Aynı zamanda cevizi de kırıyor.
Rahat bir şekilde.
Buna ne diyoruz bunun ismine? Sıvı nano. Sıvı nano sel ile ekranların kırılma riskini yüzde bire indiriyor.
Şimdi
Bu olmaz. Çivi çakalım bir de.
ekranımızı sildik.
Aynı zamanda ömrünü bak ekranımızda o kadar ceviz, ceviz kırdık.
Çizik, çizik var mı?
Yılanoğlu inşaata gittin.
Ceviz kırdık.
İnşaata gittin. Çekici unuttun, ne yapacaksın?
Nasıl çekici?
İnşaata gittin. Çekici unuttun, ne yapacaksın?
Ha, çekici unuttum.
Çekiç lazım bu arada. Çivi çakman gerekiyor.
Hemen ne yapacaksın? Hemen telefonumuzu cebimizden çıkarıyoruz. Aynı zamanda çekiç yerine bunu da çivi çakıyoruz.
E
Hemen şöyle gösterelim.
Tak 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 tak
çak bakalım o zaman.
Şöyle gösterelim.
böyle. Ee, şimdi arkadaşımız bak gösteriyor. Bu makinenin çok e, hünerleri var. Bunun, bu makinenin yapamayacağı hiçbir dava yok. Şu anda arkadaşımız çiviyi çaktı. Bak telefonla çaktı.
Ekranımızda herhangi bir şey var mı?
Ekranımızda herhangi gibi bir çizik olmadığına dair ben şu anda çizik de yok, kırık da yok, herhangi bir şey yok.
Kırık, kırıktan ziyade çizik var mı?
Bak şu anda bu görmüş olduğumuz ekran. Bunun Ceviz kırdık. Ceviz kırdık. Fındık kırdık. Efendim yani kırmadığımız bir en ufak bir şey kalmadığı halde ekranımız sıfır bir durumda oluyor. Sıfır bir durum. Bu neden oluyor? Bu e, dediğimiz sıvı nano dediğimiz bu makine cihazın içine girdikten sonra bu cihazın içine girdikten bak şu anda makineye çevir. Şu anda e, bu cihazın içine girdikten sonra sıvı nano ne yapıyor? Sel ile ekranların kırılma riski
Toparlayalım. Şimdi Yasin bunu e, tek seferde bir tane anlatsın.
altmış.
yüzde bire düşürüyor.
Şimdi bir daha anlat Yasin sen.
Efendim bu sıvı nano jel mucizesi. Sıvı nano ile telefonlarımızın ekranlarını ve arka kapaklarını yüzde altı yüz daha dayanıklı hale getiriyoruz. Yaptığımız bu işlemle ekranlarımızın ekranlarımızın kırılma ve çizilme riski neredeyse sıfıra düşüyor.
Yasin kenarlarını damlasın.
Yüzde bir risk. Yani şu an piyasada bulunabilecek en iyi ürün.
Aynı zamanda çizikleri de düzene koyuyor.
Aynı zamanda ekrandaki e, arka kapaktaki kılcal çizikleri de gideriyor. Ve telefonları çizilmeye karşı da koruyor. Yani anahtarla olsun, bozuk parayla olsun.
Cam filmi uygulaması şey cam filmi takmaya gerek yok artık.
Yok.
Hayır.
Ekran kırılmaz cam olsun.
Filme milime gerek yok.
Onlara gerek yok. Onlar zaten tam koruma sağlamaz. Yani kenarlarda illaki açıklık kalır.
Yani bu telefonları sağlama alan alet bu sıvı nano dediğimiz alet oluyor.
Aynı zamanda
Şu alet, bunun içerisine cihazı koyuyoruz. Ne kadar çizik, pürüz varsa bunu sıfırlayıp bize geri te- teslim ediyor. Sapasağlam şekilde alıyoruz ve telefonumuzun yaşam gücünü iyice güçlendiriyor.
telefonlarımızı aynı zamanda sıvı temasına karşı da koruyor.
Sıvı temasına karşı koruyor, aynı zamanda güçlenmesini sağlıyor.
Islanma.
Yani telefonumuzu sıfırdan bir güçlü bir duruma sokuyor yani bu riske şey diyor. Herhangi bir risk vermiyor. Çivi çakıyoruz, vermiyor. Ceviz kırıyoruz, vermiyor. Fındık kırıyoruz, vermiyor. Yani ne yaparsan yapabiliyorsun. Herhangi bir az önce de konuşmuş olduğumuz gibi iyi bir konuya dokandınız beyefendi. Gittik, çekici unutmuşuz. Çekiç yok.
Ne yapıyorsun? Hemen cepten telefonu çıkartıyorsun.
E, hemen gidip ondan bundan çekiç mi isteyeceksin? Hemen ne yapıyoruz? Usulca cebimizden telefonumuzu çıkarıyoruz. Arkadaşım göster bakayım abilerim. Ha bunu bak şu anda çivi çakıyor. Çivi çakıyor. Telefonda herhangi bir kırık, çizik var mı abi? Var mı abi? Daha kaldırıyor bak. Şu anda kaldırıyor. Çivi çakılmış durumda.
Dokunmatiğimizde herhangi bir sıkıntı var mı?
Dokunmatiğimizde de yok. Telefonumuzda da herhangi bir pürüz, çizik yok abi.
Gayet güzel bir ürün.
Bu alet bu işe yarıyor.
Bu işlemi nerede yapıyoruz?
Bu işlemi
Bu işlemi şu anda Yasin Bey, iş yeri e, ismi e, Apple,
İş yerinin, iş yerinin ismi?
Apple.
Apple, Apple oluyor. Bu belediyenin karşısında, fotoğrafçının dibinde hemen basit bir yer, yani öyle bir bulunmayacak bir yerde de değil. Belediye karşısında Apple e, dükkanımız var.
Aynen.
Yasin Bey kardeşimin. Bu e, cihaz zaten şu anda Yasin Bey kardeşimde oluyor. Ve bu Yasin Bey kardeşime geleceksiniz. Aynı bu şekilde makineye cihazlarınızı verecek ve size sapasağlam teslim edecek. Denemek üzere, denemeyle beraber teslim edecek ve ha, fındık hepsi zaten hazır.
Fındık kırmadan göndermiyoruz müşterilerimizi.
Bu denemeler yapılacak. Size e, değerli müşterilerimize e, cihazları teslim edilecektir sapasağlam şekilde.
Şu an cihazımız hazır.
Şu anda cihazımız hazır durumda.
Kırılmaya, çizilmeye, sıvı temasına karşı yüzde altı yüz daha dayanıklı.
Evet. yüzde altı yüz sıvı nanosel ile e, ekranların kırılma riski yüzde bire düşüyor.
Aynı zamanda üstündeki kılcal, üstündeki kılcal çizikleri de gidererek
E, aynı zamanda ekranlar yüzde altı yüz civarında da daha güçlü, ömürlü ve daha kalite bir şekilde girmiş oluyor. Sıfırlanıyor yani artık.
teşekkür ederiz ürünümüzü tanıttığınız için.
Biz de teşekkür ediyoruz. Değerli reklamcı olarak.
Güle güle kullan yılan oğlu.